Merhaba arkadaşlar, ben bu dersimizde bizim tarzımızla yüzdelik dilim nasıl hesaplanır ve yüzdelik dilim nedir bunu açıklamaya çalışacağım. Ve yüzdelik dilim neden bu kadar önemli olduğunu dilim döndüğünce kendi tarzımla anlatmaya çalışacağım. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi yüzdelik dilim nedir? Yüzdelik dilim öğrencinin aldığı yerleştirme esas puan, yani bir puan alıyorsun, mesela 458 puan alıyorsun ile sınava giren tüm öğrenciler içinde başarı sıralamasını gösteren değerdir. Şimdi 450 puan aldın diyelim, değil mi? 450 puan ve bu 450 puanla diyelim ki 9000. oldun, tamam mı? 9000. oldun. Yani 458 puanla bu da senin sıralaman olsun. Sıralama. Fakat her yıl soruların doğru yanıtlamasına göre standart sapmalar ya da okulların kontenjan sayısı, kontenjanı ya da sınava giren öğrenciler, mesela öğrenci sayısı her yıl farklılık göstermektedir. Bu nedenle bu puan bizi yanıltacak. Yani geçen seneye bakarak bu sene tercih vermemizi sağlarsak bu bizi yanıltacaktır. Bu nedenle bizim için yüzdelik dilim önemli olmaktadır. Yani sınava giren, diyelim ki sınava 1 milyon öğrenci girdi. Burada önemli olan senin puanın değil, sıralaman da önemli değil. Acaba bu 1 milyon arasında senin yüzdelik dilimin ne oldu? Yani yüzde kaçlık bir dilime girdin? Çünkü bu puan aralığında da bir takım yığılmalar oluşmaktadır. Mesela diyelim 500 ile 490 arasındaki yığılma ile 360 ile 350 puan arasındaki yığılma birbirinden farklıdır. Mesela diyelim burada 2000 öğrenci burada yığıldıysa 350 ile 360 aralığında belki 20.000 öğrenci yığılma gerçekleştirmiştir. Yani tercih verirken yüzdelik dilim her zaman önem arz etmektedir. Diyelim ki 480, yani geçen sene 480 puan biri diyelim ki %2'lik bir dilime girdiyse bu yıl 490 puan alan kişi de %2'lik bir dilime girebilir. Bu da demektir ki geçen sene 480 puan alan ve bu yıl 490 puan alanlar birbirine eşittir. Bu nedenle okul tercih etmekte bu bize geçen seneki puanlara baktığımızda bir öncü rol oynayacaktır. Şimdi burada iki kişinin puanı var. Mesela biri 454 puan almış fakat biri 463 puan almış. Bakın aynı yıl. Yüzdelik dilimi bunun 0.22, yani 1000'de, daha doğrusu 10.000'de 22. Bunun da 10.000'de 13 olmaktadır. İl yüzdelik dilimi ve il yüzdelik dilimi tabii ki okullara göre genel yüzdelik dilim ve il yüzdelik dilim bize tercih vermemize yardımcı olacaktır. Şimdi buraya baktığımızda burada ayrı bir konu var. Bakın bunların doğru ve yanlışları tamamen birbirine eşit olduğu görülüyor. Bakın yabancı dile kadar hepsi birbirine eşit. Fakat puanlar farklı. Bunun nedeni de söyleyelim. Birinin yabancı dili Almanca, birinin İngilizce olduğu için ve soruların doğruluk puanlar arasında fark olduğu için, yani standart sapma oynadığı için burada puanlar ve yüzdelik dilimler değişebilir. Bu bambaşka bir konu. Bunu niye gösterdim? Yani bakın sonuç açıklandığında size bir yüzdelik dilim verecektir.
Ve burada gördüğünüz gibi az önce anlattığımı bu tabloda daha net görebiliriz. Bakın 495 puan ile 494 arasında 1 puan fark var ve yüzdelik dilimi bu şekilde, bakın fark 900'den 1100 olmuş. Yani 200'lük bir fark oynamakta sıralama olarak. Yani burada 1 puan 200'lük bir fark ortaya çıkarmış. Bu arada bu tabloda en iyi fen liselerini değil de yani daha doğrusu ilk 3 fen lisesi şöyle karma bir şekilde oluşturmaya çalıştım. Yani en iyisinden en kötüsüne kadar, daha doğrusu en kötü demek çok yanlış bir ifade. Fen lisesi sonuçta her okul tamamen birbirinden farklıdır. Kötü fen lisesi iyi bir fen lisesi demek hata olur, onu düzeltelim. Sonuçta onlar da okuldur, oraya giden öğrenciler var, oraya giden öğretmenler var. Tamamen tercih meselesi. Giden olur, gitmeyen olur. Neyse şimdi bu da başka bir konu da tamamen okullar arasında bir farklılık ortaya çıkmış. Keşke böyle olmasa, bütün okullar birbirine eşit olmuş olsa ama maalesef ki ülkemize böyle bir tablo ortaya çıkmakta. Şimdi daldan dala atlamayalım. Şimdi İzmir Fen Lisesi ile Atatürk Fen Lisesi arasında da yine bir puan fark var. Bakın yüzdelik dilimde de bir takım farklılık, fakat burada görüldüğü gibi 900'lük bir sıralama söz konusu. Her puan aralığında bakın demek ki burada biraz daha 900 kişi sıralanmış. Yani yığılma gerçekleşmiş. Burada 494 ile 95 arasında 200 kişi, burada 900 kişi sıralanmış. Yani bu yığılmalar birbirinden farklı ve değişkenlik göstermektedir. Yani biz sıralamalara göre, o halde sıralamalara göre tercih yapmak hata olduğunu söyleyebiliriz. Ve puanlara bakarak, önceki yıllardaki taban puanlara bakarak da yine tercih yaparsak burada da hata yapmış oluruz. Çünkü sınava giren kişi her yıl değişkenlik göstermekte. Mesela bu yıl örnek olarak 1 milyon dedim. Daha doğrusu mesela net olarak vermek gerekirse geçen sene 1 milyondu. Bu sene 1 milyon 200 bin öğrenci sınava girdi. Ben kolay hesaplanabilmesi için mesela 1 milyonu ele aldım. Bu nasıl hesaplanmaktadır? Bakın şöyle nasıl hesaplan? Basit bir orantı şeklinde hesaplanmaktadır. Mesela 1 milyon kişi içerisinden 1 milyon basit bir orantı. 1 milyon kişiden kaçıncı olmuşsun? 900. Peki yazdık. Yüzdelik dilim de şimdi 1 milyondan 900 kişi. Daha doğrusu sıralama 900. Peki eğer sınava 100 kişi girmiş olsaydı burada neden 100 seçiyoruz? Çünkü daha kolay hesap yapabilmemizi sağlayacak. Yani örneklemi ne kadar küçültürsek bu kadar analiz etmemiz bu kadar ve dile getirmemiz, görmemiz daha kolay olacak. Tekrar söylemek gerekirse 1 milyonda 900. olmuşsun. Peki 100 kişiden A kişi, bakın basit bir orantı yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ne olur? 900 çarpı 100 bölü 1 milyon. Evet, 1 milyon yazdığımızda bu da 0.09. Artık biz bu 0. Bu yüzde olarak 0.09 aslında 10.000'de artık 10 binlerle ifade ediyoruz. Bu 10.000'de 9 oldu. 10.000'de 9 diyebiliriz. 10.000'de. Şunları tekrar madem öyle şunu tekrar söylersek bu 10.000'de 9, 10.000'de 11. Bu binde 2'lik oldu artık. Artık yüzdeliğe geldik. Bakın %3 diyebiliriz. %3 diyebiliriz. %6'lık dilim diyebiliriz. Bu da %6'lık dilim, %17'lik dilim, %22'lik dilim. Yani en son taban puan fen lisesi olarak 362 puan, o da Hakkari Fen Lisesi ve yüzdelik olarak %22 diyebiliriz. Şunu sileyim, toparlamak gerekirse yüzdelik dilim bizim tercih yapmamızda daha sağlıklı bir ölçektir.
Bu nedenle taban puanlara baktığımızda, bakın taban puanlara baktığımızda ya da sıralamalara baktığımızda bizi yanıltabilir. Ne demiştik? Çünkü sınava giren kişi sayısı her yıl değişmekte, okul kontenjanları sürekli değişmekte ve standart sapmalar da sürekli değişmekte. Bir yıl matematikten iyi net çıkaran öğrenciler ortalama olarak bir sonraki yıl çok düşük bir net de çıkarabilir. Yani oradaki çok milimetrik farklılıklar bile çok farklı sonuçlar ortaya çıkarabilir. Bu nedenle tercih verirken yüzdelik dilime bakmak daha sağlıklı olacaktır. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.